Şampiyonlar Ligi heyecanı başlıyor. Dört büyük kulüp final biletini almak için mücadele edecekler. Kupa herkese yakın ama bu maçlar sonunda iki takım kupanın kulpundan tutacak ve nihayetinde sadece bir takım ona sahip olacak. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı tamamladık. Her şey gayet güzel. Statta atmosfer bir harika. Canlı yayınımız başlıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ve özellikle türkçespiker.com ekibi adına hepinize merhabalar. Evet, Şampiyonlar Ligi marşı. Ali Kerim Hocam.
Evet, iki takım da bu maç için çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. İki takım da mükemmel durumda. Ama en mükemmel olan bakalım kim olacak?
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk 11'lerini getiriyor ekrana. Evet, maç başladı. Başlar başlamaz statta müthiş bir tezahürat, müthiş bir uğultu. İki takıma da başarılar. Selçuk İnan pasın yolunu kesti ve aldı topu. Villa. Montoya ileri oynadı.
Lewandowski. Savunmanın arasına pas düşündü.
Müthiş pas.
Hızlı geldiler rakip alana. Yardımcısının uyarısını dikkate alıyor hakem ve karar offside. Üstünlüğü ele geçirme planları offside'a düştü. 15 dakika geride kaldı. Aradan bir pas düşüncesi. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Villa. Sergio Busquets. Pası aldı. Burak Yılmaz. Kaleye baktı. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Pozisyonu değerlendiremedi. Kale önünde gerçekten net bir pozisyon harcıyor. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Kaleye bakıyor. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Müthiş vurdu yalnız.
Hummels. Şimdi Wesley Sneijder. Tam ayağa enfes pas. Gol olsa şık bir gol olacaktı ancak şuttan sonuç çıkmadı. Atak devam ediyor. Köşeye indi orta şansı. Ceza sahasını ortaladı. O bölgeden çok daha iyi vuruşlar olan bir oyuncu bu vuruş olmadı. Hummels. Sneijder. Lewandowski. Selçuk İnan. Burak Yılmaz. Pato. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Son düdük çaldı. İlk yarıda 45 dakikalık ilk devre sona erdi. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Pato. Müthiş bir pas. Şut pozisyonu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Baskı gelince geri oynadı. Wesley Sneijder. Lewandowski. Villa. Bir saatlik bölüm geride kaldı. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Enfes bir çalım rakibe, onuruyla oynadı adeta. Callejon. Şöyle bir arkadaşlarına baktı. Sergio Busquets. Cesc Fabregas. Lewandowski pasın geçmesine izin vermedi. Montoya. 75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Orta ceza sahasına. Kaleci çok iyi yer tuttu. Ortayı hiç zorlanmadan aldı.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
Gol pozisyonu. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Callejon. Sabri. Şut pozisyonu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Önceki maçın ve bu maçın toplam gollerine bakınca puan tablosunda öne geçtiler. Yerden sert şutlar kalecilerin kabusudur. Seke seke gelen top kalecileri çok kolay yanıltabilir. Az önce en güzel örneğini izledik.
Rövanş mücadelesinde şu an üstün durumdalar. Aynı şekilde toplam skorda da öndeler. Tekrar bakıyorum. Evet. Attı şutu. Barcelona köşe vuruşu kullanacak. Ortası içeriye doğru. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum. Ama özellikle türkçespiker.com ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.